Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Nulls Brawl oynamıyoruz. Sonunda beklediğiniz orijinal Brawl Stars'a girdim ve bugün dükkanda ücretsiz bir mega kutu var. Evet, bir mega kutu var. Bugün arkadaşlar o bir mega kutudan altı tane açıyoruz. Ama başlığa on yazacağım, haberiniz olsun. Sonradan demeyin abi ne yaptın. Tamam mı arka? Oğlum bunu alan bin pişman bu arada. Hayır, bunu alan bin pişman. Bunları almayın arkadaşlar, çok kazık teklifler. Eskiden seksen elmastı. seksen elmasa da almak çok kötüydü. Bu arada arkadaşlar yanımda kuzenim var. Hoş geldin Süleyman.
Hoş buldum.
Bugün Süleyman'ınkini de açacağız. Acaba neler çıkacak? Öncelikle kendi hesabımdan başlayarak tüm hesapları gezineceğiz. Ve birer mega kutu açacağız. Bir nostalji olacak. Kaç yıl sonra mega kutu açacağım? beş yıl sonra.
İki.
Süleyman da dört yıl sonra mega kutu açacak. Şaka yaptım. Süleyman da beş yıl. Beraber başlamıştık iki bin on dokuzda. Şöyle bir girelim ve açalım arkadaşlar. Mega kutumuz burada. Süleyman. Öncelikle arkadaşlar bir Fatiha okuyacağız her mega kutu başına. Evet arkadaşlar, Fatiha'mızı okuduk ve mega kutumuzu açalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim diyorum. Muhtemelen bir şey çıkmaz çünkü ana hesabım neredeyse full. Al, e, kaç full değil oğlum, on on beş tane falan karakterim yok. Haydi bismillah diyorum. Kaç yazacak? beş yazdı ya. Çok kötü oldu. Kostüm çıkacak. Benim şansım yok çünkü. Hiçbir şey çıkmadı lan. Hiçbir şey çıkmadı, evet.
Rozet ve rozet ve oyuncu simgesi geldi.
beş yazınca parlıyor arkadaşlar bazen. Bazen de parlamıyor. Çok değişik yapmışlar. Neyse, e, Emre'nin hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabından devam ediyoruz. Kardeşimin hesabında, Emre'nin hesabında geçenlerde Kit ve Charlie çıkmıştı. Ama o video arkadaşlar YouTube tarafından kısıtlama aldı ve silindi. elli yedi bin falan da izlenmişti yani, yazık oldu videoya. Supercell, ay Supercell demişim, YouTube seninle görüşeceğiz. Her neyse bu mega kutuyu da açalım. Ee, öncelikle Fatiha'mızı okuyup gelelim.
Arda kaç tane açacaksın?
Evet arkadaşlar, Fatiha'mızı okuduk ve açıyoruz mega kutuyu ve ikinci mega kutumuz açılacak. Ama açılmayacak.
Kaç yazdı?
Açılıyor. Açtım, bismillah, dört yazdı.
Dört geldi. Bu ne lan?
Aa!
Aa, dört elmas geldi arkadaşlar.
Ne oldu? Dört elmas. Bu arada ben yetmiş dokuzluğu da açacağım.
Salak. Arkadaşlar yetmiş dokuzu da açıyormuş eşek. Evet, salak yetmiş dokuzu açıyor.
Evet arkadaşlar, yetmiş dokuzu açacak mısın? Son mu kararın?
Evet.
Açıyoruz arkadaşlar ve son kararı.
Ben ben mega kutu severim hadi.
Allah'ım. Açıyorum. üç yazdı. Gerizek. Aha. Arkadaşlar Bron kostümü çıktı. Evet. Mükemmel bir kostüm. Aynen öyle. Yazık olacak elmasına. Sen aç bari bunu da. Açtı ve dört yazdı.
Bu ne abicim ya?
Çöp oldu ha. yetmiş dokuz elmas çöp oldu.
Arda ben açayım mı?
Aferin. Tebrikler sana.
Arda ben kendiminkini aç.
Sıra Süleyman açacak arkadaşlar. Süleyman hadi aç bakalım.
Dükkana girdim.
Süleyman'ın ekranını veremeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi Süleyman hadi bakalım.
Ama zaten bir şey çıkarsa görürsünüz profilden bak e, şeyden.
Evet arkadaşlar, şeyden bakarız zaten. Kanadı da.
Arda açıyorum.
Aç bakalım.
Açtım. Beş yazdı.
beş inşallah simge falan vermez bu arada.
Bastım. Üçte parladı Arda.
üçte parladı mı?
Evet.
Ne çıkacak? Bir aç.
Birine bastım sıfır çıktı.
Stu mu? Stu çıktı arkadaşlar.
Evet.
Evet, Stu çıktı. Bakalım ne çıkacak diğerinde de.
Arda hala parlıyor. Yine bastım Crow çıktı, Crow.
Crow! Crow! Crow mu çıktı?
Evet.
Crow çıktı arkadaşlar. Süleyman'a Crow çıktı. Süleyman'a Crow çıktı arkadaşlar.
Oha! Oha!
Nasıl?
Arda şimdi parlamadı, emoji verdi bu kadar.
Arkadaşlar Crow çıktı. Süleyman ne düşünüyorsun?
Arda inanmıyorlarsa göster istersen.
Süleyman nasıl bu kadar sakin oluyorsun?
Bilmiyorum, canlıyım.
Crow ve Stu. Nasıl çıktı? Mega kutudan, ücretsiz mega kutudan kuzenime Stu ve Crow çıktı. Devam edelim biz arkadaşlar. Diğer hesaplara geçelim. Evet arkadaşlar, Süleyman'ın ablasının hesabındayız. Burada arkadaşlar e, Süleyman yanımızda olmayacak. Süleyman ne düşünüyorsun? Süleyman çıksana hesaptan.
Tamam.
Evet arkadaşlar, tekrar geldik ve dükkana giriyoruz. Dükkanda bir tane mega kutu var. Bu mega kutuyu açacağız. Ee, açalım bakalım ne çıkacak. Ee, Bismillahirrahmanirrahim dedim. beş yazdı Süleyman. beş yazdı. Acaba bir şey çıkacak mı bakalım. iki de parladı.
Parlıyor.
iki de parladı Süleyman.
İki de parladı.
Açtım. Colt, Colt'un kostümü çıktı bir tane. Yıldız Colt çıktı. Şimdi seçtim ve Barley'nin bir daha kostümü çıktı. İki tane kostüm çıktı. İyi mi kötü mü tartışılır bilmiyorum.
Kötü.
Değişik bir mega kutu. Bir elmas çıktı bir de. <laughs>
Şu an ee,
Neyse hesap değiştirelim. Süleyman ne düşünüyorsun bu arada?
Arda videoyu durdursana. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir başka bir hesaba geçtik. Bu hesap benim yan hesabım Shelly Gamer. Şu gördüğünüz gibi Shelly'yi burada yedi yüz kupa yapmışım çok eskiden.
sekiz yüz.
Ve bir iki yıl var. Ee, şuradan geçtik. Ee, sonradan mega kutuyu açalım. Süleyman, mega kutuyu açıyorum. Acaba beş yazacak mı? Hadi beş istiyoruz, altı istiyoruz, yedi istiyoruz, on istiyoruz abicim. Ne oldu? Ne oldu? Ve beş yazdı arkadaşlar. yetmiş yedi mücevher. yirmi dokuz güç puanı. iki de parlıyor.
İki de parladı.
Viking Bull çıktı ve bir tane de oyuncu simgesi çıkacak galiba. Viking Bull ve oyuncu, onun oyuncu simgesi. Süleyman, sence güzel mi bu yani çıkanlar?
Bence bu hesap şanslı değildi. Benimki çok şanslıydı. Biraz da olsa ablamın hesabı şanslıydı çünkü iki kostüm çıktı. Ama bence video güzel geçti.
Bence de video güzel geçti. Bence Süleyman'ın hesabı acayip, acayip şanslıydı. Geçen iki videodaki gibi oldu yani. Ee, şeyin e, Ayaz'ın hesabı çok şanssızdı. Ee, bir de gidip yetmiş dokuz taşa mega kutu açtı. İki tanesinden hiçbir şey çıkmadı. O yüzden şanssızdı biraz.
Ama bence e, bir beş efsanevi
Sonrasında arkadaşlar benim hesabım acayip şanssızdı. Hiçbir şey çıkmadı zaten. Oyuncu simgesi boş boş şeyler çıktı. Ve şeyin hesabı ise Süleyman'ınki şans, yani Süleyman'ınki acayip şanslıydı zaten. Bu hesap da şanssızdı bence. Her neyse ben
bence arasındaki şey için şanssızdı. Çünkü biz beş efsanevi açtığımızda hem bir tane şey çıkmıştı gizemli hem de bir tane efsanevi çıktığı için bence şansı azaldı. Onun için
bence de o yüzden.
ihtimali azalmıştı.
Ama yetmiş dokuz taş boşa gitti. Her neyse biz Nulls Brawl'a geçelim, kulübümü göstereyim size.